Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Ee, bugün hatırlarsanız yani dört ay olmuştur herhalde. Ee, size söz vermişim, dört ayda bir çekerim diyordum. Her şarkıdan diz şarkısı gelecek demiştim. Gelecek ve daha kaliteli videolar gelecek. Ee, bunu da size söyleyeyim dedim. Bugün tam saat altıda canlı yayındayız. Ee, ya YouTube'dan çekerim ya da e, nonolive'dan, onu bilmem. Yani takipte kalın. Bir de e, ne şarkısı çekersen derseniz e, herkes sen hmm, Minecraft şarkısı çekmedin, bu Mango çekmedin demişler. Ben de dedim ki acaba hangisini çek çeksem acaba dedim. E, Blood Mango'yu mu çeksem arkadaşlar, e, Blood Mango'yu çeksem siz e, mini, bazı arkadaşlarıma Minecraft'ta niye çekmedin der. Ben de ben de dedim ki Minecraft çeksem e, diğer arkadaşlarımız hayır diyecek. O zaman e, dedim ki yarın Minecraft çekeyim, bugün de Blood Mango çekeyim dedim. E, oylamayı yapın. Ben oylama kısmını aşağıdaki linklerden bırakacağım. E, bekliyorum, bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.